Refraksiyon yani kırılma artefaktında e, ultrasonografi yazılımının yolundan sapan bir ultrason dalgasının bir yapıyı olmayan bir yerde göstermesine neden olması söz konusu. Transducer'dan çıkan ultrason dalgası e, yapılara geliyor, dokuyu geçiyor. Yolundan saparak gerçek bir yapıya çarpıp tekrar dönüyor. İşte e, ultrasonun yazılımı bu gerçek görüntünün yanı sıra e, hemen komşuluğundaki yerde zahiri görünürde bir e, yapı oluşmasına sebep oluyor. Bu bir bardak suda ışığın kırılması örneğine benzer. En klasik örneği e, parasternal kısa aks görüntüdeki çift aort anulusu görünmesi. Bakın burada kısa aks görüntüde e, aort anulusunu ve kapağı görüyoruz. Şurada bir kalsifikasyonu var. Hemen yanında e, bu aort kapağının bir ayna hayali ya da hayaleti görüntü belirmiş. Yine e, subkostal görüntü, yine kısa aks görüntüde de son derece güzel e, hayaleti olan yanında bir aort kapağını görüyoruz e, refraksiyon e, artefaktında.